Merhaba değerli dostlarım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur Buhari'de geçen bir hadiste. Sizden biriniz ben kendisine anne babasından, çocuklarından ve bütün insanlardan daha sevgili olmadıkça kamil manada iman etmiş olmazsınız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sevmek imanımızın bir gereğidir. En parlak tecellilere, Rabbani feyizlere mazhar bulunan Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın o eşsiz iman ve ibadetinden, sınırsız ilim ve irfanından, sarsılmaz sadakat ve metanetinden, eksiksiz ahlakından, kemalatından, insanlığa miras olarak bıraktığı kutsi emanetlerden bahsetmek, onları aktarmak, onlarla içli dışlı olmak bizim için büyük bir şereftir. Efendimiz demek, Cenab-ı Hakk'ın bütün alemi bir şahsiyet olarak toplaması, bütün yüce sıfatlarını, güzel isimlerini tek bir insanda yansıtması manasına geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olduğuna iman etmenin şart olduğunu ve onu her şeyden daha çok sevmenin imanın bir gereği olduğunu, dolayısıyla cehennem ateşinden kurtulup cennetteki yüksek dereceye erişmenin onun sevgisine bağlandığını, bu sebeple de onun her şeyden ve herkesten daha çok sevilmesi gerektiğini, aksi takdirde bir insanın kamil bir mümin olamayacağını ve layıkıyla olgunlaşamayacağını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam açık net bir şekilde izah ediyor. Acaba niçin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi çok seveceğiz, her şeyden çok seveceğiz? Neden sevilmeye çok layıktır? Birkaç sebep bu hususta sizlerle paylaşmak istiyoruz. Birinci sebep, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç şüphesiz ki Allah'ın en çok sevdiği, en seçkin hem kuludur hem elçisidir. Bunun en açık delili ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın son peygamber olarak gönderilmesidir. Efendimiz'e itaatin Allah'a itaat olduğunu, mucizeler arasında da Kur'an'ın en büyük mucizesi olduğunu, peygamberin kıyamete kadar geçerli olan bir mucizesi olduğunu biliyoruz. Allah tevhid hakikatında, kelime-i tevhidde ismiyle beraber ismini zikretmiş Rabbimiz. Demek ki Allah'ın en sevgili kulu ki Rabbimiz kendi ismiyle Efendimizin ismini bir arada zikretmiş oluyor. İkinci sebep ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın rahmetinin en parlak örneği, temsilcisi olup bütün alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Bu vesileyledir ki Efendimiz bütün alemlerin efendisi, alemlere rahmet olarak gönderilen bir zattır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam makamı Mahmud'un temsilcisi, sahibi, makam Mahmud'a erdirilecek Leval Hamdin ve şefaat uzmanın genel şefaatin sahibidir. Bütün peygamberlerin bile nefsi nefsi diyeceği bir yerde Efendimiz ümmeti ümmeti diyerek en büyük, en kutsi bir fedakarlıkla yine zayıf ümmetinin imdadına koşacak, günahkar ümmetine şefaat edecek.
ve ümmetine karşı son derece şefkatli ve merhametli davranacaktır. Üçüncü bir sebep ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamber olarak gönderilişin bir kısım hikmetleri var. Bunlardan en önemlisi kendisinin tanınması ve ona itaat edilmesiydi. Sözlerinin, davranışlarının gönül hoşnutluğuyla kabul edilmesidir. Bu maksat onun her şeyden çok sevilmesinin bir gereği olmuştur. Çünkü insan ancak sevdiği varlığa karşı, sevdiği insanı tanıdığı zaman ancak ona itibar edebilir. Tanıdığımız kadar Rabbimizi seviyoruz. Rabbimizin eserleriyle, isimleriyle, sıfatlarıyla beraber. Biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı da eğer ciddi manada tanırsak hakkıyla severiz, hakkıyla sevmiş oluruz. Dördüncü sebep ise Rabbimizi bize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tanıtmıştır. Kulluk görevimizi Rabbimize karşı nasıl bir kulluk etmemiz gerektiğini, nasıl bir kullukla onun huzuruna çıkmamız gerektiğini yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hem anlatımlarında hem uygulamalarında görüyoruz. Beşincisi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her şeyden önce Kur'an ahlakıyla ahlaklanmıştı. Allah ahlakıyla ahlaklanmıştı. Böyle olunca bu ahlakla bizlerin de ahlaklanmamızı, iyi bir insan olmamızı, erdemli bir kişi olmamızı, dünyada da ahirette de mutlu olabilmemizi Efendimiz başta istemekte, Rabbimiz istemekte başta. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta bizleri iyiliğe, güzelliğe, takvaya, güzel ahlaka davet etmektedir. Onun getirmiş olduğu hakikatler ahlakla zirveleşmiştir. Rabbim Peygamberimiz gibi ahlaklanmaya, onun gibi yaşamaya bizleri muvaffak eylesin. Altıncı sebep, İslam aleminin şehadeti, Kur'an'ın tasdiki ve dost ve düşmanların ittifakıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün insanların içerisinde en kamil insan, en mükemmel insan, şu olduğu işlerde en iyi iş yapan, işinin hakkını veren, sevgide, düşmanlıkta, kinde itidali muhafaza eden, hayatımızın her karesinin imtihanlarla dolu olduğunu bize bildiren Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bu imtihanlar karşısında bizlerin mutlaka donanımlı, dinimizi bilen, Kur'an'ı ve sünneti bilen müminler olmamız gerektiğini yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğreniyoruz. Yedinci sebep, el mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Kimi çok seviyorsa gerek dünyada gerekse ahirette onunla beraber olacaktır. Burada dostlarımızı, arkadaşlarımızı, yakınlarımızı iyi seçmemiz gerekiyor. Çünkü bizler kimi çok seviyorsak ahirette de onlarla beraber olacağız. Onlarla beraber muhabbet edeceğiz, sohbet edeceğiz. Bundan dolayı bu hususta hassas olmamızda büyük faydalar var. Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem sevmenin alametleri nelerdir? Neler yaparsak biz Efendimiz'i sevdiğimizi ifade edebiliriz?
Birincisi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı her şeye tercih etmek. Efendimiz'i her şeye tercih etmenin de belirli bir kısım belirtileri var. O da onu kendi canından, anne babasından, evladı iyalinden, tüm insanlardan daha çok sevmek ve bu yüzden başa gelecek bela ve musibetlere sabretmektir. Rabbim kaldıramayacağımız bir şeyle bizleri imtihan etmesin. Ashab-ı kiram efendilerimiz çok bağlıydılar bu hususta. Ebu Bekir'i radıyallahu anh Mekke'de öldüresiye dövmüşlerdi. Bayılmıştı. Hazreti Ebu Bekir ayılıp da kendisine geldiğinde ağzından ilk çıkan söz ona ne oldu olmuştu. Efendimiz o kadar çok seviyor ki gözünü açtığında Resulullah'a ne oldu diye ifade ediyor. Efendimiz'i her şeye tercih etmek, onun ehli beytini ve ashab-ı kiramını her şeye tercih edecek derecede çok sevmek demektir. Efendimizin en büyük miras olarak bırakmış olduğu varlıklar ashab-ı kiram efendilerimiz ve ehli beyti Efendimizin aleyhissalatü vesselam. Bu ehli beytine sahip çıkmak gerekiyor. Efendimiz'i sevdiğimizin ikinci alameti Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'ı ona ittiba etmek, onun sünnetlerine sıkı sıkıya sarılmak. Hatta ayetin de ifadesi Ali İmran suresi otuz birinci ayette de ki Allah'ı seviyorsanız Resulullah'a ittiba edin ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı bağışlasın diye Rabbimiz de ifade ediyor. Üçüncü alamet, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı sevdiğimden ve onun yolunda gittiğinden ötürü başa gelecek fakirlik gibi imtihanlara, sıkıntılara hazır olmak gerekiyor. Bütün zorluklara katlanmak ve sonuna kadar sabretmek. Çünkü büyüklerimiz sevgiliden gelen her şey sevimlidir, güzeldir demişler. Mesela birisi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem seni seviyorum deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne söylediğine dikkat et diye cevap verir. O kimse yine vallahi ben seni seviyorum dedi. Bunu üç kere tekrar etti. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle buyurdu. Eğer beni seviyorsan fakirlik için bir zırhı hazırla. Çünkü beni sevene fakirlik hedefine koşan selden daha süratli gelir. Tirmizi'de geçen bir vaka, bir hadis-i şerif. Demek istiyor ki madem ki beni seviyorsun o zaman hayatını benim getirdiğim esaslara göre tanzim et. Helaller haramlara dikkat et. Yeri geldiğinde belki bazı helalleri de terk etme ihtiyacı olabilir diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir ölçü gösteriyor, ölçü söylüyor. Dördüncü alamet, Efendimiz'e karşı çok edepli ve çok saygılı olmak, sevgide ve saygıda kusur etmemeye çalışmak ve onun mübarek ruhunu incitmemek için azami derecede dikkatli olmak. Çünkü Yüce Allah bir ayeti kerimede şöyle ifade ediyor Hucurat Suresinin ikinci ayetinde. Ey iman edenler! Seslerinizi peygamberin sesine fazla yükseltmeyin. Birbirinize bağırdığınız gibi peygambere yüksek sesle bağırmayın. Öyle yaparsanız siz farkına varmadan amelleriniz boşa gider. Hucurat Suresinin ikinci ayetinde Efendimizin sünnetlerine ittiba etme, Efendimizin sevdiklerini sevme, Efendimizin sevmediklerini, Efendimizin istemediklerini istememe bir Müslümanın en önemli vasfı, en önemli alameti olması lazım. Beşinci Efendimiz'i sevme gerekçesi olarak da değerli dostlar, onun maddi manevi yakınlarına sahip çıkmak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ehli beytini, ezvacı tahiratını, ashab-ı kiramını candan sevmek, onlara saygılı olmak, onların çocuklarına saygılı olmak, bu hususta gayret etmek Müslümanların en önemli vasfı, en önemli görevi olmalı. Altıncı alamet olarak da onun mescidini ziyaret etmekte Efendimiz'i sevmemizin en büyük alametlerinden birisi olarak. Her şeyden önemlisi de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sevdiğimizi ancak onun en önemli sünnetlerini ve hareketlerini yapmakla gösterebiliriz. Aksi takdirde Efendimiz'i sevdiğimizi, sözlerimizde sevdiğimizi ifade etmemiz onu hakkıyla sevmediğimizin en önemli işaretlerindendir. Çünkü insan sevdiğine ittiba eder. Biz Rabbimizi seviyorsak ona kulluk yaparız. Onun varlığını, birliğini, büyüklüğünü, azametini idrak ederiz. Bu idrak neticesinde de Rabbimizin haram kıldıklarına haram, helal kıldıklarına helal, dost olun dediklerine dost, düşman olun dediklerine düşman oluruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de aynı şekilde getirmiş olduğu hakikatlerle Efendimiz'i ona tabi olmakla, onun emir ve yasaklarına, tavsiye ettiği emir ve yasaklara riayet etmekle Efendimiz'i en güzel şekilde sevmiş, onun rızasını, onun şefaatini elde etmiş oluruz. Rabbim inşallah Efendimizin şefaatini hakkıyla elde edecek, ona ittiba edecek kullarından oluruz. Bizim en önemli yapacağımız şey inanan insanlar olarak Efendimiz'i yazılmış eserlerden onu öğrenmek, onun hayat tarzını, onun sünnetlerini, onun beşere hediye etmiş olduğu güzel hakikatleri öğrenmenin yolu çok çok okumaktan, araştırmaktan geçer. Bilen bildiğini sever, bilmeyen maalesef bilmediğinden dolayı bilmediği insanlara karşı düşman olabilir. Biz de hem Rabbimizi bilme noktasında hem Efendimiz'i bilme noktasında marifete erme, bilgiye ulaşma noktasında hassas olmalıyız ki bu hem Allah'ı hem de Resulullah'ı sevelim ve onların rızasını kazanalım. Böylece cennete dahil olalım. Rabbimiz de bizi sevsin. Allah'ı sevmenin yolu Resulullah'a ittiba etmek, onun sünnetlerini yerine getirmekten geçiyor. Rabbim Efendimiz hakkıyla tanımayı tüm dinleyicilerimize, bütün kardeşlerimize nasip etsin. Rabbim Efendimizin şefaatine, Efendimizin getirmiş olduğu hakikatlerin yaşanmasına bizleri vesile kılsın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlarım.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.